Bu seçim döneminde aday adaylarımızı birer birer açıklıyoruz. Yine böyle bir durumda belediye başkanımız Sayın Vefa Salman e, milletvekili aday adaylığının açıklamasını yapacaktır. Partimize ve hepimize hayırlı olsun diyorum ve sözü kendisine bırakıyorum.
Evet, değerli basın mensubu arkadaşlar, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. E, ayaklarına sağlık. Ben sadece bugün e, sizlerle basın yoluyla, gerçi tabii ulusal basında istifam sonrası e, birçok e, yerde yazıcı çizdi ama e, gazeteci kökenli bir insan olduğum için e, sizin kanalınızla hem Yalova kamuoyuna duyurmak hem de sizleri asla ve asla göz ardı e, edemezdim. E, sonuçta o mesleği de yedi sene yapma onurunu taşıdım. Sarı basın kartı e, taşıdık. E, sizlerle de burada e, partimizde bir araya gelerek bir bilgilendirme e, ihtiyacı hissettim. E, tabii burada davet ettiğim, özellikle davet ettiğim meclis üyesi arkadaşlarım var. E, bizi dört yıl gerçi e, beraber yol e, yürütmediler. E, ancak işte bir yıl kadar e, beraber belediyeyi yönettik. E, ondan sonra da e, partimizi, meclis üyeliğini en iyi şekilde temsil ettiler, etmeye de devam ediyorlar. E, sizin huzurunuzda e, her birine özellikle teşekkür ediyorum. Sonuçta bu bir son değil, aslında bu bir sonun başlangıcı. Siyasi e, yaşamım otuz yılı geçti başlangıcı, aktif olarak. Daha önce de Allah rahmet eylesin, babamın birinci ölüm yıl dönümüydü. Babam da siyasetin içindeydi. Küçük yaşlardan beri bir şekilde hep içerisinde olduk. E, gazeteci sıfatıyla tam e, göbeğinde olduk ama aktif olarak da otuz yılı e, tamamladım. Şimdi her siyasete giren insanın mutlaka bir hedefi olması lazım. O hedef doğrultusunda emek harcaması, e, çalışması ve o hedefe ulaşması lazım. Şimdi çok güzel bir söz var, onu not aldım. Gideceğin yoldan eminsen diyor, engeller dinlenme noktan olmaktan öteye gidemez. Benim siyasi hayatımda böyle geçti. Hep mücadeleyle geçti. Hala mücadele etmeye devam ediyoruz. Ee, kolay bir süreç değildi. Partinin her kademesinde görev yaptım arkadaşlar ben. İl yönetiminde iki kez görev yaptım. İlçe yönetiminde görev yaptım. Disiplin kurulunda görev yaptım. Ee, beş yıl e, iyi bir meclis üyeliği yaptığımı düşünüyorum. Çünkü dönemin belediye başkanıyla belediyenin borçları yüzünden belediye meclisinde kavga ettik. Beni mahkemeye verdi. Belki de çok siyasette ilkleri yaşadım. O da Türkiye'de ilklerden bir tanesiydi. Bir belediye başkanı, bir meclis üyesini belediyenin borçları yüzünden, belediye meclisinde yaşanan tartışma yüzünden mahkemeye e, verdi.
Daha sonra yolumuz, kararımız belediye başkanı adaylığıyla e, kesişti. E, süreci biliyorsunuz. Çok zor bir süreçti. Çok uzun e, yıllar sonra e, kazandık e, belediyeyi. İptal ettiler. Evet, iptal ettiler. Kasıtlı olarak iptal edildi. İki, iki ay sonra tekrarlandı, bir daha kazandık. E, bu e, az bir başarı değildi. E, Türkiye'ye umut oldu, örnek e, oldu. E, daha sonra e, başka engeller de çıktı e, karşımıza. Siyaseten e, iktidarın çıkardığı engeller oldu. Ekibimizle beraber asla e, yılmadık. E, çok başarılı işlere imza attık. E, gerçekten çalıştık. E, bazı e, iç faktörlere e, rağmen seçimi e, bir daha kazandırdık. Ve e, orada da bir ilke imza attık. Aynı partiden e, aynı belediye başkanı, aynı parti e, Yalova tarihinde e, çok eskilere tabii şey yapmıyorum, gitmiyorum. seksen sonrasına bakmak lazım. Tekrar kazandı. Bir de ilçe olduğu zaman ayrıydı, Yalova'nın il olduğu zaman ayrıydı. Masaya öyle e, yatırmak lazım. Tabii daha sonra e, bir anlamda kumpasa e, bizi kurban ettiler, e, meze yaptılar. Yeri geldi e, kan kustuk e, ekip olarak. E, Kızılcık şerbeti içtik. Başkan yardımcımız Rahat Güleç e, daha e, ağır bir bedel ödedi. on dokuz ay gibi bir süre maalesef e, tutukluk e, kaldı. E, bu bizi e, yolumuzdan e, asla ve asla caydırmadı, mücadelemizden caydırmadı. O günden beri de e, mücadelemiz aynı şekilde, aynı azimle, aynı heyecanla devam etti. Şimdi neden aday olduğum konusunu e, açacağım e, size. Belediye bize geri döndürmemek için e, elinden geldiklerini yapar bir kurum haline geldi. E, ciddi bir hukuksuzlukla, adaletsizlikle hepsinin ötesinde insanca baktığımız zaman haksızlığa e, maruz olduk ve devam etti. üç yıldır süren, üç yıldır süren e, mahkeme süreci bir türlü bitirilmedi, bitirilmiyor da. Eskiye dair bakın evraklar iki bin on iki öncesinde çıkmaya devam ediyor. Artık mahkeme zaman aşımında onları dahi kabul etmiyor. Üç tane bilirkişi raporu e, bizi haklı çıkardı. Ancak hakkımız e, teslim edilmedi ki şunu e, net ve açık söyleyeyim. E, belediye başkan adaylığın, pardon, belediye başkanlığından istifamı gerektiren milletvekilliğimi aday adaylığımı başlatan süreç bütçe görüşmeleri yaparken mecliste İçişleri Bakanı'na Grup Başkan Vekilimiz Engin Altay'ın, hafızam yanıltmıyorsa aralığın yirmi bir yirmi ikisi olabilir veya yirmi üçü olabilir. Yanlış bir tarih kullanmayayım. Konuşmasında bilirkişi raporuyla suçsuzluğu sabit Yalova Belediye Başkanı'nı, bakın aynen bu ifade, Yalova Belediye Başkanı'nı niye göreve ifade iade etmiyorsun dediğinde Süleyman Soylu verdiği cevapta Vefa Salman iki bin yirmi dörtte seçimi kazanır, tekrar geri döner dedi. Şimdi arkadaşlar bu Vefa Salman sorunu değil. Vefa Salman sorunu olmaktan çıktı. Ülkenin demokrasi sorunu haline geldi. Demokrasi sorunu haline geldi. Çünkü ortada ciddi bir adaletsizlik var, hukuksuzluk var. Hukukun üstünlüğü değil, üstünün hukuku var. Hak iade edilmiyorsa bu artık savaşı daha yüksek platformda yapma zamanımın geldiğine inandım. Çünkü A K P'den Allah razı olsun. Şunu söyleyeyim yani. Beni bu kadar Türkiye'ye meşhur ettiler. Türkiye'nin en küçük yüz ölçümlü belediye başkanının bu kadar meşhur olma gibi bir şansı yoktu. Onların sayesinde oldu. Bir sürü faktörler. Seçimi tekrar ettirmeleri, bazı birkaç şey oldu. En sonunda da bu olay. Ben burada inşallah iki ay sonra on üçüncü Cumhurbaşkanı Genel Başkanımıza özel bir teşekkür etmek, etmek istiyorum. Her zaman bizim arkamızda durdu. Hiçbir zaman e, dilinden düşürmedi. İki yıldan beri en sonunda da e, bir grup toplantısında Vefa Salman onurumuzdur, gururumuzdur diye e, bizi taçlandırarak çok büyük e, onore etti. İşte bu e, aşamadan sonra da demokrasi adına haksızlıklara uğramış ve ondan sonra uğrayacaklar adına da ben siyasetteki yol haritamı daha yukarı çevirmeye kendi kendime önce söz verdim. Kararını aldım. Çünkü Türkiye'nin geldiği nokta gerçekten arkadaşlar çok sıkıntılı. Yalova'yı düzeltmek için önce Türkiye'yi düzeltmek lazım. Türkiye'de demokrasiyi yeniden tesis edemezsek, adaleti sağlayamazsak, hukukun üstünlüğünü getiremezsek e, bir daha ekonomi de düzelmez, başka şeyler de düzelmez. Bizim eşim de yanımda. Siyaseti e, Yalova'da eşimle beraber yürüttüm. iki bin on dörtte aday olduğumda, aday adayı olduğumda kadın siyasette Türkiye'de çok daha önemli bir pozisyona geldi. Eşli politikayı Yalova'ya e, bizim e, öğrettiğimizi e, düşünüyorum ki bizden önce böyle bir şey yoktu, alışkanlık yoktu. İşte o kadınların haklarını da İstanbul Sözleşmesi'ni de bu arada katmak lazım, savunmak adına. Ama hani özel meclise girmeyi pek sevmem ama e, bizim eşimin de benim de hayattan bir beklentimiz, isim, makam, mevki, maddiyat yok arkadaşlar. Yani eşim de emekli, ben de emekliyim. Zengin bir aile değiliz, çok şükür fakir bir aile değiliz. Malımız, mülkümüz yeter ama bizim ne mal, ne mevki, ne isim bırakacak kimsemiz yok. Dolayısıyla şimdi burada Gençlik Kolu Başkanı'ndan örnek vereyim. Daha bekar. Onun doğacak çocuğu, hatta doğacak torununa karşı ben kendimi sorumlu hissediyorum. Biz çünkü böyle bir teslim almadık büyüklerimizden. Bu partide siyaset yapanlardan.
Bu partiyi kuran Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve o günden beri e, Cumhuriyet Halk Partisi için e, yılmadan emek veren, savaş veren, mücadele eden e, insanlardan. O yüzden ben e, siyasi e, yol haritamı bir Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığını kazanmasına, Yalova'da birinci e, çıkmasına, artı Cumhuriyet Halk Parti'nin de Yalova'da birinci çıkması için nasıl daha önceki seçimlerde çalıştıysak o şekilde ondan daha fazla e, çalışarak başaracağıma inandım ve ondan sonra e, aday olmaya karar verdim. Tabii ki e, belediye ile ilgili kafalarda soru işaretleri olabilir. E, yirmi iki Mayıs'ı biz o anlamda bir millet olarak belirledik. Belediyede çalışan bin iki yüz tane ailem diyeyim. Ben her zaman onlara ben bu büyük ailenin babasıyım diye hitap ettim. E, istifa edene kadar. E, hiç üzülmesinler kendilerini, sıkılmasınlar. Zor günler yaşadılar, yaşamaya devam ediyorlar. E, bizim gibi işlerinden e, hak etmedikleri haksızlığa uğrayanlar oldu. Tutuklananlar oldu. E, her zaman onların e, yeri bizim hem yüreğimizde hem beynimizde ki e, diğer arkadaşlarım da bazı e, art niyetler hariç, onu antiparantez belirteyim. Bizden sonrakileri zaten katmıyorum. Tabii belediyenin de ortada <laughs> bir başarısı da maalesef yok. E, hep söyledim, Yalova benim evladım gibi. Yalova Belediye'deki personellerim de o e, evlatlarım e, benim. Onları hiç öksüz bırakmayacağım. Asla akıllarına e, kötü bir şey gelmesin. yirmi iki Mayıs, on dört Mayıs'ın bir hafta sonrası atamalar başlayacak. Onunla ilgili de B planımız, C planımız hazır. Ben bunun e, görüşmelerini de yaptım, öyle söyleyeyim. Şimdi bu adaylık, aday adaylığı açıklaması, onu çok da fazla detaylandırmak e, istemiyorum. Yani kimsenin kafasına Vefa Salman e, Yalova'yı bırakıyor gibi gelmesin. Ben Yalova Belediyesi'nin bundan sonra babası değil, büyük babasıyım. Benim gene e, kanatlarımın altında, benim şemsiyem altında ne yağmurdan etkilenecekler, ne borandan, ne kardan, ne kıştan e, onları mağdur etmeyeceğim. Ettirmeyeceğim de. Zaten e, seçimde çok yakın. sekiz ay gibi falan, dokuz ay gibi bir süre kalacak. E, o e, aşamada da bir e, B planımız var. Bunun e, bilinmesini istiyorum. Ben bu çıktığım yolda bugüne kadar bana eşlik etmiş bütün yol arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. E, haklarını e, helal etsinler. Benden yana da bir hak varsa helal olsun. Ama dediğim gibi bir e, sayfayı kapatıp başka bir sayfa açıyoruz. E, yine hepsinin e, yol arkadaşlığına e, ihtiyacım var. Hepsinin e, desteğine ihtiyacım var.
Şunu da söyleyeyim. Hani e, bazen böyle e, bize e, sağlık verdiği bir öğüt vardı ki ben zaten onu seçim döneminde de vermiştim. Belediye başkan aday e, adaylığı döneminde hatta da. Arta asla ve asla dedi. Parti rozeti takmayacaksınız, insan ayırmayacaksınız, e, siyasi görüşüne bakmayacaksınız dedi. O günden beri bakın ilk defa belediye başkanlığı istifa ettikten sonra parti rozetimi taktım. Bunu da bilmenizi istiyorum. Ne dedim? Benim makama, mevkiye hiçbir şeye ihtiyacım yok. Üç senedir bizim dokunulamadık yerimiz kalmadı. Hallaç pamuğu gibi attılar belediyeye. Hayat Güleç'i, Vefa Salman'ı bir şey bulur muyuz çıkartır mıyız diye Allah'a bin şükür. Buradan biz bir haram lokma geçirmedik. Bakın ne söyledim, gene söylüyorum. Daha önce söylemiştim. Şu cep telefonum benim kendi numaram. Ben bir sefer belediye cep telefonumun faturasını ödettirmedim. Yurt dışına giderken de Yalova'da bıraktım. Sekreterim baktı. Özel kalem müdürü baktı. Şoförüm baktı. Orada bile dikkat ettim. Artı bir şey daha söyleyeyim. Bir dönem belediye örnek olsun tasarruf adına kendi arabamı kullandım. Eşimin üstüneydi. Utanmadan sıkılmadan kendi arabasına yakıtı belediyeden alıyor dediler. Allah öyle büyük ki arkadaşlar. Belediyede e, yakıt mazot var. Benim arabam benzinliydi. Oradan bile tutturamadılar. Biz e, dimdik durduk. Hiç özür dilerim, bunu kullanmak zorundayım. Siyasi devirle, tabirle kıvırmadık. Bunu bana e, genel merkezde, parti meclis üyelerinden, milletvekillerinden de söyleyenler oldu. Mücadelemiz bundan sonra Türkiye için, ülkemiz için. Yalova bizim olmazsa olmadığımız, her zaman dediğim gibi benim evladım, ben Yalova'yı asla ve asla yalnız bırakmayacağım. Çıktığımız yolda partideki arkadaşlarımızla pazartesi gününe kadar e, başvurular e, devam edecek aday adaylığı için. E, sayı olarak da herhalde e, partinin tarihinde ilk defa bu kadar fazla aday olacağını düşünüyorum. E tabi bu da e, iktidarın işareti. Onu da söyleyeyim. Bu onu, onu gösterir. E, çünkü partiye genel merkezde de e, yaptığım istişarelerde bugüne kadar e, bürokratların bu kadar çok e, ilgi göstermesi, e, istifa için, belediye e, milletvekili aday adaylığı için başvurması e, bunun bir göstergesi. Bu vesileyle onu paylaşmış olayım. Genel başkana da e, sözünü verdim. E, partiyi de e, siz de Yalova'da e, birinci e, çıkaracağız dedim. Şunu da bilmenizi isterim. E, son olarak da bunu da açıklayayım sizlere. E, Türkiye'de belediye başkanlarından bir tek bana genel başkanımız bu izni verdi. Çok belediye başkanı vardı. Benim gittiğim günde vardı. Mecliste de vardı. Genel başkanla görüşürken de vardı orada. E, genel merkezde de vardı. E, açık açık Vefa Salman'ın uğradığı haksızlıktan dolayı özel e, durumu var. Vefa Salman dışında hiçbir belediye başkanı aday olmayacak e, dendi. Biz de ondan sonra istifamızı verdik. E, dosyamızı tamamladık. Genel merkezimize teslim ettik.
E, bu çıktığımız yolda Allah başta e, partimizi, e, Genel Başkanımızı, Cumhurbaşkanımızı Kemal Kılıçdaroğlu'nu bizleri e, mahcup etmesin. Ülkeye, e, Yalova'ya e, hayırlı uğurlu olsun. Çok teşekkür ederim.
Yalova.